Selamlar dostlar, bugün size bir yatırım sitesi olan U S D T Group nokta top'ı tanıtıyorum. Dostlar, siteye giriş yaptığımızda bizleri böyle bir arayüz karşılıyor ve siteye kayıt olmak için ilk olarak sign up yerine geldiğimizde mailimizi giriyoruz. Please enter your password şifremizi girip tekrar onaylıyoruz ve videonun açıklama kısmını benim de koyacağım invite linkini yazıyoruz arkadaşlar. Ee, ben invite linkimi aşağıya koyacağım. O linkten siteye kayıt olmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar ben daha önceden siteye kayıt olduğum için şu an hemen siteye giriş yapıyorum. Gördüğünüz üzere siteye giriş yaptık. Site bizleri böyle bir arayüzle karşıladı arkadaşlar. bir dolarımız mevcut şu an hesabımıza. Buradan sign'e girdiğim zaman site bizlere arkadaşlar sign in yani kayıt için sıfır nokta bir U S D promosyon veriyor gördüğünüz üzere arkadaşlar. üçüncü günde sıfır nokta dört, yedinci günde sıfır nokta altı, on beşinci günde bir, otuzuncu günde bir buçuk ve altmışıncı günde ise iki dolar e, promosyon alabiliyorsunuz. Takvimi burada mevcut, gelip buradan promosyonlarınızı almayı unutmayın arkadaşlar. Kayıt olmak için Register bölümünden kayıt olabilir ve app uygulamasından yani telefon üzerine de aynı şekilde bağlantıdan platformun e, uygulaması indirerek arkadaşlar e, çalışabilirsiniz. Burada da My Team bölümü zaten mevcut gördüğünüz üzere. E, hepsini tekrar bakacağım depositler, withdraw'lardan. About Us bölümü var. About Us'ta hakkında kısımları mevcut. Company Profile gelip burada inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Şirketin profili e, burada mevcut gördüğünüz üzere bakacak olursanız eğer. Risk kontrolleri A I G tarafından, American International Group tarafından gerçekleştiriliyor. yüzde yüz garantisi mevcut arkadaşlar, gelip inceleyin. Ve Company Live, e, White Paper'ları burada mevcut, gelip White Paper'ları incelemeyi unutmayın arkadaşlar kesinlikle. Burada da var. Ben de videonun açıklama kısmına koyacağım. Oradan bakmayı unutmayın dostlarım. E, aktiviteler mevcut. Aktivitelerde limited time eventlerde gördüğünüz üzere Ağustos'un otuz birine kadar arkadaşlar süren bir event mevcut. Single depositlerde yüz dolarda beş dolar, iki yüz dolarda on iki, beş yüzde otuz, binde yetmiş, beş binde beş yüz ve on binde bin beş yüz seksen dolar promosyon alabiliyorsunuz. Gelip buradan e, kontrollerinizi yapmayı unutmayın arkadaşlar. E, gelip eventlere katılabilirsiniz. Platformumuz bir invest platformu. Şimdi sizlere ilk olarak yatırım yapmayı göstereceğim. Ondan önce global partnerleri olan WazirX, CoinDCX, O K X, Bitmain, Binance, Huobi, Tron, Ledger Ethereum ve Coinbase mevcut arkadaşlar. Ünlü büyük şirketler, uzun süreli partnerleri U S D T grubun. E, şimdi deposit diyorum. Burada U S T T R C yirmi adresine para yatırım yapacağız. En az on dolar yatırım yapabiliyormuşuz. İsterseniz kare kodla yatırım yapabiliyorsunuz. Copy address dedim. Buradan hemen TronLink hesabımı açıyorum. Send diyorum. Adresi yapıştırıyorum. Next diyorum. U S T'yi seçiyorum. Buradan max dedim. Send dedim. sekiz Tron kesti benden. Sign diyorum. Ve transaction submitted dedi. Gördüğünüz üzere başarılı bir şekilde para aktarımını gerçekleştirdik arkadaşlar. Şöyle refresh attığımda evet paramız gitti. Şimdi yaklaşık bir iki dakika içerisinde arkadaşlar hesabımıza paramız gelecek. Hesabımıza paramız geldikten sonra dostlarım hemen e, videoya devam edeceğim. Evet, gördüğünüz üzere başarılı bir şekilde recharge'ımızı yaptık. Şu an hesabımızda on bir nokta bir dolarımız mevcut arkadaşlar. Bu şekilde depozitinizi yapabiliyorsunuz. Şimdi sizlere nasıl yatırım yapacaksınız ondan bahsedeceğim. Ee, burada bir günden doksan güne kadar olan yatırım, yüz yirmi güne kadar olan yatırımlar var. Örneğin yüz yirmi gün paranızı kilitlerseniz günlük getiri yüzde on beşmiş. En az beş bin dolar yatırabiliyormuşsunuz arkadaşlar. Ee, biz bir günle yatırım yapacağız. beş, on, otuz günlükler de mevcut. Gelip buradan bakabilirsiniz. Bir günle invest diyorum.
Ee, burada V I P birde gördüğünüz üzere günlük getirisi yüzde dört olacak. En az on dolar yatırabiliyoruz ve sıfır nokta dört dolar kazanacağız. Invest diyorum. Buradan şunu sileyim. Böyle amount on dolar yatıracağım. on diyorum, confirm diyorum ve successful purchase dedi. Başarılı bir şekilde yatırımımızı yaptık arkadaşlar. Burada principal'lar olsun. Hepsi burada mevcut zaten, görebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir günlük yatırımımızı siteye, platforma yapmış bulunmaktayız şu anda. Gelip burada incelemelerinizi yapmayı unutmayın. Bir gün sonra burada My Investment bölümünden arkadaşlar kontrol edebilirsiniz. Bir gün sonra gelip buradan paramızı on nokta dört olarak çekebileceğiz arkadaşlar. Bu da çok önemli bir faktör tabii ki de gördüğünüz üzere. Ee, onun dışında bakacak olursak eğer tabii ki de e, ekstra olarak arkadaşlar burada share bölümü var. Share bölümüne geldiğimizde dostlarım e, yüklensin, şöyle bir bekleyelim. Buradaki linki arkadaşlarınızla paylaşırsanız ve arkadaşlarınız bu linkten siteye kayıt olursa eğer çok daha fazla ödüller kazanabilirsiniz. İsterseniz ben de videonun açıklama kısmına koyacağım linki. O linkten siteye kayıt olmayı unutmayın arkadaşlar. Kare kodları da buradan hemen okutup da e, linkte e, kayıt olabilirsiniz arkadaşlar isterseniz. Burada invitation rules'lar var. Invitation rules'larda da takımlarınızı oluşturuyorsunuz. Level bir olan kişinin yaptığı yatırımdan yüzde altı, level iki olan kişinin yaptığı yatırımdan yüzde üç ve level üç olan kişinin yaptığı yatırımdan ise yüzde ikilik oranla komisyon elde ediyorsunuz. Confirm dedim. E, burada takım olarak level bir, level iki, level üç olarak gözüküyorsunuz arkadaşlar. Level bir olmak için benim linkimden kayıt olmanız lazım. Level iki olmak için level bir olan kişinin linkiyle kayıt oluyorsunuz ve level üç olmak için ise level üç olan, level iki olan kişinin linkinden kayıt olup e, bağlantı sağlamanız lazım platforma. Bu şekilde takımınızı büyütebilirsiniz. Burada live chat var. Canlı destek arkadaşlar. WhatsApp ve Telegram hatları mevcut. Ben de videonun açıklama kısmına linkte e, koyacağım arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. E, bu kişiler de aklınıza takılan soruları, problemleri en iyi şekilde e, kolaylıkla çözüme kavuşturmak için çalışıyorlar arkadaşlar. Videonun açıklama kısmına koyacağım. Oradan bakmayı unutmayın. Ee, onun dışında işte withdraw yapmayı da e, arkadaşlar bir günlük yatırımdan sonraki göstereceğim sizlere. Onun dışında bütün transaction details'lar olsun, account settings olsun. Buradan wallet management'tan paranızı, e, hesabınızı ekliyorsunuz, para çekme hesabınızı. Dili buradan değiştirebiliyorsunuz. Bunların hepsini sizlere göstereceğim daha sonradan tekrardan. E, bu şekilde arkadaşlar investimiz olsun. Gördüğünüz üzere investler mevcut. otuz günlükte mesela daily interest yüzde sekizmiş. E, daily income yirmi dörtmüş, en az üç yüz dolar. on günlük yatırımda en az yüz dolar yatırabiliyormuşuz. Günlük getirisi altı dolarmış. beş günlükte en az yirmi dolar yatırıyormuşuz. Günlük getirisi dört nokta beş, yaklaşık bir dolar getiri geliyormuş. Bu şekilde. Şimdi para çekimi yaparken ki arkadaşlar e, aktarıma geldiğim zaman videoya devam edeceğim. Evet dostlar, gördüğünüz üzere available balansımız on bir buçuk dolar. Şu anda hesabımızda e, buradan My Investment'a baktığımız zaman da e, paramız geldi arkadaşlar. Sürecimiz doldu ve on nokta dört sıfır nokta dörtlük bir geri dönüşüm oldu arkadaşlar. on bir buçuk dolarımız mevcut şu anda. Şimdi sizlere nasıl withdraw yapacaksınız onu göstereceğim. Home'a geliyorum. Buradan confirm diyorum. Withdraws'a geliyorum. Please set a transaction password diyor. Hemen bir transaction password ekleyeceğiz arkadaşlar. Tekrardan confirm diyorum. Hemen bakıp kontrol ediyorum. Ve modify dedim. Modified successful dedi başarılı bir şekilde arkadaşlar. Hesabım şu anda eklendi. Buradan adresimi seçiyorum. Buradan all diyorum. E, para çekme şifreme hemen bir alt kısma giriyorum. Ve arkadaşlar submit diyorum. E, you do ad, e, ne dedi? Bir daha bakalım hemen. Adresimizi buradan ekledik arkadaşlar. Successful operation dedi gördüğünüz üzere. Hemen geri geliyoruz. Adresimiz ekli şu anda. All diyorum. Tekrardan hemen e, şuraya şifremi giriyorum.
Ve submit diyorum. You have not set chain diyor network. Ve başarılı bir şekilde arkadaşlar hesabımızdan paramızı çektik. Şundan withdraws'a girdiğimde gördüğünüz üzere sıfır nokta U S D sıfır U S D T'miz mevcut arkadaşlar. Account'a geldiğimde buradan withdraw record'a girdiğim zaman da on nokta dört dolar arkadaşlar gördüğünüz üzere hesabımızdan çektik. Şifremi doğru bir şekilde girdim arkadaşlar ve hesabıma on nokta dört dolar geldi şu anda. E, bu şekilde arkadaşlar e, paralarınızı yatırıp çok daha fazla miktarda para miktarları kazanabilirsiniz arkadaşlar. Recharge record'ları buradan inceleyebilirsiniz gördüğünüz üzere. Yatırdığımız para buydu. Withdraw record'da bir gün sonraki on nokta dört dolarımız buydu arkadaşlar. Buradan da My Investment'a bakabilirsiniz. Gördüğünüz üzere e, sıfır nokta dörtlük bir gelirimiz oldu. Investment Transaction'lar da burada mevcut arkadaşlar. Gelip buradan investlerinizi yapmayı kesinlikle unutmayın dostlarım. Ee, dediğim gibi share bölümünden benim linkimden siteye kayıt olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu link üzerinden siteye kayıt olursak e, ve takımımızı büyütürsek hep beraber çok daha fazla ödüller, paralar kazanabileceğiz arkadaşlar. Bu da çok önemli bir faktör. Ee, umarım video e, bilgilendirici olmuştur arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular için e, C S D sıfır sıfır bire ulaşabilirsiniz. E, videomu burada şimdi sonlandıracağım dostlar. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.